Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili gençler, evlenmeden önce veya evlendikten sonra da fark etmez, bir Müslüman birey olarak iktisatlı olmayı muhakkak öğrenmeliyiz. Çünkü hayat gerçekten kolay değil. Ödememiz gereken faturalar var, asli ihtiyaçlarımız var. Çocuklarımızın eğitim masrafları var. Bütün bunları karşılayabilmek, ayakta kalabilmek için iktisatlı olmayı muhakkak öğrenmemiz gerekiyor. Allah Azze ve Celle bunun kurallarını her konuda olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetinde de nasıl itidalli ve ölçülü hareket edeceğimizi öğreniyoruz. Furkan suresinde Rahman'ın has kullarından bahsederken Allah Azze ve Celle onlar ne saçıp savururlar ne de hepten böyle cimri kesilirler buyuruyor. Demek ki Müslüman asli ihtiyaçlarını alacak ama işte insanlara hava atmak için tabiri caizse, insanlara gösteriş yapmak için asli ihtiyacın dışında nefsim istiyor, canım istiyor diye aslında israfa kaçacak olan alışverişlerden, tüketimden vazgeçmesi gerekiyor. Bu konuda nefsimizi terbiye ve tezkiye etmeliyiz. Allah Azze ve Celle yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede Allah israf edenleri sevmez buyuruyor. Burada iktisatlı olmayı öğreniyoruz bu ayetlerden ve hadis-i şeriflerden. Demek ki iktisatlı olmak bizim hayatımıza güzellik katacaktır, bereket katacaktır. Bununla alakalı muhakkak eserler okuyalım, nefsimizi terbiye ve tezkiye edelim. Zaman zaman oturalım, nerelere para harcıyoruz? Lüzumsuz olarak harcamış olduğumuz yerler var mı? Yok mu? Bunların muhasebesini yaparak evliliğe doğru hazırlıklarımızı inşallah tamamlamış olalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.